Evde dedi kadın olsun erkek olsun dedi şortla dolaşması veya çıplak yatması uygun olur mu? Uygun olmaz efendim. Çünkü setr avret konusu anlatılırken buyuruyor ki kadın olsun erkek olsun evde de kaba avret yerleri örtülü olmalı. Tamam öbürsüne izin verilmiş ama örtülü olmalı. Hele çoluk çocuk varsa. Bu çok yanlış bir şey. Baba mesela şortla kızının yanında olmayan dolaşıyor. Üstünde çıkarmış. Ne var canım evimin içerisinde. O çocuklardaki edebi, o çocuklardaki hayayı yıkar atar bu. Çocuk da yarın aynı şekilde öyle özenecektir, öyle büyüyecektir. Ve bir daha da dizgin kabul edilmez. Biz mesela çocukluğumuzda, tamam köyde doğduk büyüdük falan ama bazı şeyler gelenek olarak yerleşmiş. Yani ne babaannemin ne annemin aynı şekilde her ikisi rahmetli oldu. Evde saçını görmedim. Bunlar banyo ederdi, başını yıkardı. Görmedik. Evde bile aynı şekilde örterler mi? Örterler tabii ki, ona riayet ederlerdi. Yani diğer zaten aynı şekilde öyle bir durumları söz konusu değil. Başlarını bile aynı şekilde örterlerdi. Ama efendim şimdi biz işte sıcaktan patlıyoruz da patlıyoruz da falan. O sıcaktan patlamıyoruz efendim. Kalbimiz dar, sıkıntılı, onun için patlıyoruz. Kalpler daraldığı için. Eskiden mesela daracık evlerde misafir ağırlanırdı. Şimdi geniş geniş evlerde misafir ağırlanamıyor. Niye? Kalpler daraldı. Gönüller daraldı. Hani bir söz var ya, bir posta 40 derviş sığarmış. Ama bir koltuğa iki sultan oturamazmış. <laughs> Oturamaz tabii ki. Herkes şimdi aynı şekilde hükümdar. Herkes şimdi ben diyor. Hal böyle olunca da tabii ki daralıyor mu? Evdeki daralıyor. Dolayısıyla evin içerisinde de edepli olmak, edebe riayet etmek lazım mı? Elbette ki lazım.